Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben LORDEJDER ve bugün sizlerle birlikte GTA 5'e Hakkı'nın hayatına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son bölümde hatırlarsınız biraz iş yapmıştık, bir evlere bakmıştık, bir de taksi durağına bakmıştık. Şu anda size şurada göstereyim, 25.000 dolar paramız var. Bu 25.000 dolar nereden geliyor? Hakkı biraz daha iş yaptı, para kazandı. Şu anda da 25.000 doları var ama Hakkı anladı ki bu iş abi şeyle olmayacak. Artık böyle sürekli git gel git gel olmayacak. Biraz sabır da edemedi. Dedi ki ben dedi gideyim dedi. Şu kredimi bir çekeyim dedi. Bir kredi çekmeye gidecek abi Hakkı. Bir kredi çekmek için bankaya gidecek abi. Yaklaşık ne kadarlık kredi çekmesi lazım şu anda? 30 bin, 35 binlik bir kredi çekmesi lazım. Hakkı'ya az çok şeyin yerini tarif ettiler. Bakalım bulmaya çalışacak. Bankanın yerini. Bakalım bulursa ne mutlu Hakkı'ya. Ha bu bir de abi şu anda şeyimiz yok. Benzinimiz yok. Bir benzin almaya gitmemiz lazım. Bankada şurada aynen abi. Hemen şöyle geçelim biz bir. Şöyle girdim. Bakalım arkadaşlar, bankaya girelim bakalım. İstediğimiz krediyi verecekler mi? Evet arkadaşlar, az önce bankadan girdik, konuştuk. Ve şurada gördüğünüz gibi 70.000 dolarımızı ayırdık abi. Şimdi hemen o taksi durağına bir gidelim. Bir oradaki şeyle konuşalım ama öncesinde benim benzin almam lazım. Oğlum adam milyonluk arabanın kapısını açık bırakıp gitmiş işte. Zenginlik böyle bir şey. İleride biz de böyle olacağız arkadaşlar. O ne lan? Adam içindeymiş. Ama olsun, ben gene de arabanın kapısını açık bırakıp gitmek istiyorum. Hani kimse çalarsa çalsın umurumda değil. Ben böyle bir zenginlik istiyorum işte yarın öbür gün. Bu arada Simon'ı da ben bir arayayım. Simon'la da konuşalım arkadaşlar. Simon neredeydi ya? Simon şurada. Ha, arayayım da bir hemen konuşalım abi. Arabaları hazır etsin Simon. Evet, benzinimizi aldık. Simon'la konuştuk. Şu anda Simon arabaları hazır edeceğini söyledi. İki tane araba çıkartmasını istedim kendisinden. İki tanesini çıkartacak. Orada da zaten kaç tane arabalık park yeri varsa ona göre şey yapacağım ben. Hani ona göre bir ayar çekeceğiz arkadaşlar. Şu anda yavaştan ben o taksi durağına doğru bir gideyim. Evet arkadaşlar, az önce noter huzurunda dükkanı aldım. Resmi olarak şu anda dükkan benim üstüme. Şimdi gidelim Simon'ın yanına. Simon'ın arabaları alıp getirelim buraya. Çok büyük iş planlarımız var. Şu anlık bu dükkan. Sonra farklı dükkanlar da açabiliriz. Şimdi net bir şey söyleyemeyeceğim. Öyle herhalde. Ben şimdi bir içeri gidip Simon'la konuşayım arkadaşlar. Tamam Simon, ben sana parayı da attım. Sen diğer işleri falan halledersin. O zaman hadi gel bırakalım, zaten iki tane biliyorsun. Ben şimdi onları nasıl tek başıma götüreyim. Hadi gel. Evet arkadaşlar, şimdi taksileri götüreceğiz durağa doğru. Ama işte tek başıma götüremeyeceğim için Simon'la beraber gidelim dedik. Çünkü iki taksi var. Bakın görüyorsunuz, bunlar bizim durağın yeni afetleri diyeyim size.
Yani işte bunlar bize günlük 2000 dolar falan getirse çok iyi yani. Güzel para. Simon ne yapıyorsun ya? Aa bak o kapıdan çıkamıyor Simon. <laughs> Öyle bir problem var. Evet arkadaşlar, Simon'la şöyle yola çıkıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi Simon da önümüzde gidiyor taksisiyle. Simon'ı oraya gönderene kadar ben bayağı zorluk çektim ya. Simon da aynı bu şekilde bu yoldan gelecek. Şeyi unuttum arkadaşlar. Nasıl gönderiyordum bir karakteri falan böyle arabaya bindirip de onu unuttum biraz. O yüzden bayağı bir cebelleştim burada. Yani 5 dakikaya yakın falan böyle bayağı bir uğraştığım oldu. Ama en nihayetinde şu anda gidiyor Simon gördüğünüz gibi arabayla. Ben de şöyle arkasına geçeyim de. Hoppa bak. Simon bak o tır arkadan girme. Az önce bak önüne atladı diye sinirlendi. Şimdi adama yani arkadan girecek de ona hiçbir şey olmaz da benim arabama olur. Bu arada arabaların benzini onunki nasıl bilmiyorum da benimkinin şu anda biraz az, yarım depo. Oyunda da yarım depo da fazla gitmiyor. Ama taksiler benim hoşuma gitti ya, güzel. Oğlum o önünüz bomboş, ilerlesenize harbiden ya. Simon sen de sağa döneceksin. Sen niye şey yapıyorsun? Oğlum kimsenin bak herkes kendi şeridinde değil. Kimse kendi şeridinde değil. Adam benim önüme atlıyor. Cık, garip grup şeyler ya. Bir şey diyeceğim, biz neyi bekliyoruz? Lan yeşil yanıyor, geçsene ya. Simon geçsek mi artık be? Ben gideyim sen gelirsin ya. Aynen. Çünkü Simon'ın pek gelmeye niyeti yok da ondan dedim yani. Ben gideyim abi, Simon arkamdan gelir zaten ne olursa olsun. Şöyle geçelim. Kral neyi bekliyor tam olarak? Ya ışık yok, bir şey yok. Evet arkadaşlar geldik durağa şöyle gördüğünüz gibi. Ben arabayı şöyle park edeyim şuraya. Simon daha sonra gelir herhalde. Bu arada benim durağımda bunlar kim lan? Lan oğlum kimsiniz lan siz? Çık lan dükkandan. Gel lan buraya. Aman kodum. Gel. Siz kimsiniz de ben... Oğlum polis geliyor. Bu arada gördünüz az önce Simon ne yapıyorsun lan? Ben şu anda burada şey... Evet Simon, aferin Simon. Evet. Oğlum bu şey neredeydi lan? Oğlum asla aramazsın neredeydi? Ya hay tüküreceğim şimdi. Şunu bulamıyorum ya. Ha aman ako göremedim sabahtan beri. Lan Simon ne yapıyorsun oğlum? Fantezi geldi artık Simon. İn lan o arabadan. Benim arabam lan o. Simon bir dur, bir dur. Bir Allah. Oğlum. Evet abi, teknik hataların şu anda hat düzeyde olduğu bir video çekiyoruz.
Ya geçenki videoda ben daha doğrusu ben başka bir video çekiyordum. Ondan dolayı aranma seviyesini kapatmıştım. O amına kodumunun aranma seviyesini şu anki videoda bulamadım. Bayağı. O yüzden polislerle biraz başım derde girdi. Aa bunlar buraya geldi. Ayrı ayrı şeyler. Simon arabayı buraya bırakmak yerine, hani normalde bırakınca inmesi lazım. Döndü arabayı sağa sola vurdu. Zor bir şekilde toparladık. Şimdi attı şu amına kodumunun yazısı çıktı. Çok güzel abi. Bunu nasıl kapatacağım da şu anda hiç bilmiyorum. Evet arkadaşlar, geri döndük. Ne yazık ki birkaç teknik arıza yaşadık. Oyun çöktü ne yazık ki. Allah'tan ben parayı hatırlıyordum. Buralarda da aman aman bir şey yapmamıştık da. Sıkıntıyı çözdük abi kolayca. Arabalar burada. Ben buradayım. Her şey burada. Okey. Ama size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Saat şu anda 1. Ben saat 12'de bu videoyu çekmeye başladım. Yani bir saatten beridir sadece videonun belki de şu anlık bu 10 dakikalık kısmı oldu. 10 dakikalık kısmı ben 5 dakikadan beri çekmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki taksimizi de getirdik. Simon bir tanesini vurdu vurdu da şu anda <laughs> oralara pek fazla gelmedik. Simon ne yazık ki arıza çıkarttı bizi. Zaten bu videonun şu anda belki de Simon'a harcadığım 5 dakikası gidecek. Bir de buralar falan da gidince derken bayağı kısalacak. Şimdi arkadaşlar arabanın şöyle bir benzini var. Dur diğerine bakayım. Diğerinin benzini çok, sonra gidelim ya. Ya diğerini o adamlar alır zaten. Ben hiç benzin. Tamam, bununki daha çok. Bunu alayım da. Gene de benzin doldurmam lazım. Şununla biraz işe çıkacağım arkadaşlar. Hani en azından <laughs> şu anda biraz parayı da getirelim. Evet arkadaşlar, son müşterimizi de bıraktık. Ondan 945 dolar aldık. Bayağı da uzun sürdü yani iş ya. İşleri reddedeceğim. Bu son işimizdi. Yani güzel para vurduğum için. Şu anda bizim için önemli olan şeylerden bir tanesi yakıt. Yakıta yetişmem lazım. Ona bakarız. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğenileriniz, takipleriniz bizim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.